Günaydın arkadaşlar. İsviçre'den herkese selamlar. Bugünkü videomun konusu rezonans Verstärker. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz e, transistörlü bir Verstärker yaptığınız zaman mesela audio Verstärker belli bir e, frekansta e, güzel çalışıyor. Onun dışına çıktıkça e, özel transistörler olmayınca e, frekans e, güçlendirmek istediğimiz e, devre e, frekansı e, yavaş yavaş azaltıyor ve çok da güçlendirmiyor. Bu sebepten dolayı radyonun ilk dönemlerinde e, yalnız transistörle yapılan güçlendirme devrelerinde <clears throat> e, bunun için e, sinyalin e, belli bir frekanstan sonra çok yükselmediğini e, gören e, ilim adamları e, dört yüz elli beş e, kilohertz'de <clears throat> e, filtre e, yaparak e, verici dalgaların <clears throat> e, kendi e, radyoda üretilen sinyalle birleştirerek e, bir ara frekans elde ediyorlar. Bunları e, radyo e, literatüründe e, M F ara frekans veya A M e, ara frekans olarak e, tasvir ediyorlar. Bu ara frekansı e, yükseltmek ve daha sonra e, demodüle etmek çok daha kolay olduğu için bu yola başvurmuşlar. Şimdi zamanımızda teknoloji çok değişti. Bunun için <clears throat> e, çeşitli e, kapasitede entegreler yaparak bu e, frekansları e, daha çabuk, çok iyi, daha iyi yükseltme imkanına kavuştular. Ben bütün bunlara girmeyeceğim. Benim kafama takılan bir deney vardı. Bunu ben otuz kırk yıl önce radyo deney, şey, osilatör yaparken radyo deneylerimde farkına vardım. Bugün bu deneyi yapmak, yani sizlere video çekerek anlatmak hasıl oldu. Bundan amacım yapmış olduğum şu radyoyu, biraz çirkin ama bu radyoyla kısa dalga istasyonlarını dinleyebiliyorum. Bu radyo istasyonlarını biraz da <clears throat> frekansa göre kuvvetlendirmek, bir buçuk metre yapılan iki metre civarında bir anteni güçlendirerek almak istiyorum. Daha iyi çekim olup olmayacağını denemek için bu devreyi yaptım. Bu, bu devre şu şekilde. Bu devreyi tahmin edersem Almanca'da Resonanzverstärker diyorlar. Radyo kitaplarında da geçiyor. Bilhassa yüksek frekanslarda amatör bantlarında kullanılıyor. Burada E, şemada göstermek istersen biraz çirkin, alelacele çizilmiş bir şema kendi, kendim tarafından. E, burada bir e, B F yüz doksan dokuz transistörü güçlendirici olarak kullandım ve e, transistörün bazis şipanlığını, yani e, voltajını elde etmek için ayarlanabilir e, iki tane yüz kilo ohm direnç koydum. Burada biraz çirkin ama e, paylaşırsam e, ileride daha düzgünlü çizerim. E, bu rezonans feşteki şu şekilde bir antenle aldığım sinyali ba-, e, bazisten vererek güçlendirip e, e, güçlendirmek istiyorum. Bu güçlendirdiğim sinyali de kolektörden almak istiyorum. E, bu e, devreyi ben yaptım. Şimdi denemesini yapıyorum. E, görmüş olduğunuz gibi normalde kolektörde e, bobin ve e, ayarlayıcı kondansatör bulunmaz ama yani amplifikatör devrelerinde bu şekilde değil ama rezonans verstärker, yani rezonans kuvvetlendirici devresi olan bu devrede bir de kolektörde <clears throat> şey var, e, kondansatör ve bobin var. Bu bobin e, kısa dalgaya göre hazırlanmıştır tarafından. E, bir <clears throat> ferrit nüveye sayılmış, sarılmış dört beş sıfır bir milimetre e, çapında dört beş tane, bir tane de arkada var ama biraz e, arkada duruyor. Evet, burada da dokuz volt, dokuz buçuk voltla beslemiş olduğum e, devre. E, dediğim gibi bu devre çok basit. Burada e, şu iki tane yüzer e, kilo ohmluk potansiyometre var. Bu benim matematik e, mühendis olmadığım için ben amatör elektronikçiyim. Matematikle transistörün bazı, e, aynı zamanda transistörün e, <clears throat> çalışma, e, bizde Arbeitsstellung dediğimiz çalışma e, dat şeyleri datı da olmadığı için, daha doğrusu ben internette arayıp bu uğraşmadığım için direkt e, e, pratik yolu seçtim. Ben hep böyleyim, pratik yolları seçerim. Alırım iki tane direnç, e, transistörün e, kuvvetlendirme şeyini, ayarlarını ya çalışma, e, transistörün çalışma şeyini e, buradan ayarlarım. E, bu bütün ayarlar yapılmıştır. Şimdi görmüş olduğunuz gibi kondansatör, e, burada e, bu görmüş olduğunuz sinyal girişten bakalım sıfır iki voltluk iki yüz milivoltluk bir sinyal vererek dört virgül iki yüz on dört megahertzlik bir sinyal ve sıfır voltluk e, sinüs sinyalinin e, değeri. Burada görmüş olduğunuz gibi mavi giriş sinyali, e, sarı da çıkış sinyali. E, evet, bu rezonans devrelerinde anlatacağım e, bu kolektörden ki e, kolektörün güçlendirmesi için Rezonans devrelerinde bobinin <clears throat> giriş devresindeki bobinle bobin frekansıyla aynı olması lazım. Bu frekans aynı olunca dev, devre güçlendiriyor. Bunu ben yıllarca önce tespit ettim. Fakat o zamanlar YouTube filan olmadığı için herhangi bir paylaşımda yapmadım. Yalnızca benim çalışmalarımda e, tespit olarak kaldı. E, fakat bu devrenin, rezonans devresinin e, e, radyo verici kitaplarında da okumuştum. Ve bunu bugün yapmaya karar verdim. Bugün size nasip oldu. Değerli arkadaşlar, sağ olun. E, <clears throat> videomu seyrediyorsunuz. E, yaklaşık e, üç yüz elliye yakın e, takipçim var. O arkadaşların hepsine selam, takibe devam. Ben de kendim YouTube'u çok takip ederim. Enteresan devreler yahut e, konular hakkında. E, kendim e, elli yıllık elektronikçi olduğum halde hala YouTube'dan eskiler de olsa elektroniklere seyrederim. Siz de seyredin, bilginiz artar, tecrübeniz artar. E, vaktiniz oldukça seyredin. Şimdi arkadaşlar bu devrenin <clears throat> rezonans devresinin e, rezon, frekans değiştikçe yahut da e, frekansı e, ayar değiştikçe nasıl değiştiğini göreceksiniz. E, şimdi görüyorsunuz, e, elimde kondansatörümü yavaş yavaş çeviriyorum. Bakalım sinyalimiz ne şekle gelecek. Görüyorsunuz, e, kondansatörümü yüksek frekansa ayarlayınca sinyal hemen hemen giriş sinyaliyle aynı e, duruma geldi. E, giriş sinyalimiz dört e, megahertz. E, şimdi <clears throat> giriş sinyalimizi artıralım. Daha doğrusu kondansatörümüzü frekansa ayarlayalım. Bu arada ana frekansta bir bozulma oldu. Bu bozulma e, bu e, e, osilat şey, e, giriş ve e, kanal bir ve osilatör osiloskopun kanal bir ve kanal iki tarafından birbirini etkilemesiyle olduğunu tahmin ediyorum. E, frekans gördüğünüz gibi frekans değiş şey kondansatörü ben e, değiştikçe frekans değişiyor ve e, e, şey yapıyor. Evet, şimdi şu durumda, evet, <clears throat> bu e, bu durumda <clears throat> giriş sinyalinden çıkış sinyali e, ne kadar olduğunu bilmiyorum ama epey yüksek. Şimdi en yüksek değeri, evet, şimdi şu şekilde <clears throat> kaça kaç olduğunu bilmiyorum. Benim osiloskop e, hepsini Bir şeyler gösteriyor ama bunun değerlendirmesini şimdi videoyu uzamasın diye yapmıyorum. Şimdi kondansatör ayarı değiştirdikçe frekansın giriş sinyaline göre yükselip amplitüdünün yükselip arttığını gördük. Bu Verstärker'in giriş ve çıkışı ayarları bu şekilde. Şimdi ben bir başka şekilde frekansı değiştireyim. Bakalım o zaman nasıl olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi frekansı dört megahertz'ten yükselteyim ve şeyi izleyelim. beş megahertz'e çıkardım. Şey düştü. Evet, mavi ile beş megahertz'te mavi ile e, yani giriş sinyalle çıkış sinyali hemen hemen aynı boyda. Zaten birbirlerine de faz olarak ferşi, e, kaydırma yaptı. Yapıyor. E, şimdi e, bakalım beş megahertz'e e, şeyimizi, kondansatörümüzü getirelim. Ne göster, ne olacak? Evet. Evet. beş megahertz'e kondansatörümüzü ayarlayınca yine belli bir oranda e, şey kuvvetlendirdi, yani güçlendirdi. E, yine e, beş megahertz'den altı megahertz'e getirelim. E, netice yine deminki gibi. Yani e, arkadaşlar e, şimdi e, yedi megahertz'e getirdim. Zaten yazıda da gözüküyor. yedi megahertz'e getirdim. E, giriş sinyalinden e, şey çok daha düşük. Yani bir herhangi bir güçlendirme yok. Peki kondansatörle bunu ayarlayabilir miyiz? Yani rezonans e, kuvvetlendirici ya bu. Yapalım. Biz de bunu yedi megahertz'e ayarlayalım. Evet. Ayarlıyoruz fakat burada gördüğünüz gibi e, yedi megahertz'te de bu şekilde bir güçlendirme oluyor. yedi megahertz'te <clears throat> yedi megahertz'te yedi megahertz'te çok fazla bir güçlendirme olmadı. Ee, yapalım sekiz megahertz'te yapalım. Orada da yok. Tekrar bakalım sekiz megahertz'te. sekiz megahertz'te herhangi bir güçlendirme olmadı. Evet, evet. Devremiz e, en iyi dokuz megahertz'te. Tekrar bobini ayarlayalım. Evet arkadaşlar. E, devremiz en iyi dört megahertz, en iyi güçlendirmesini dört megahertz'te yapıyor.
Şu durumda en iyi güçlendirmeyi dört megahertz'te yapıyor. Giriş, e, <clears throat> giriş sinyali e, yüz milivolt, çıkış yaklaşık olarak e, bunu hesaplamak lazım. Orada beş yüz milisaniye. E, şimdi görmüş olduğunuz görsel olarak bu şekilde. <clears throat> E, çok yüksek frekansları alsak ne olur? Diyelim ki on bir megahertz. on bir megahertz bakalım. <clears throat> on bir megahertz'de. on bir megahertz'te netice. Evet. Evet arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi sekiz megahertz'te sekiz megahertz'te <clears throat> sinyal hemen hemen eşit osiloskopa göre. Daha da düşürelim. Kondansatörü ayarlayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, osiloskopta e, tekrar ayar yapalım. Osiloskopta en iyi rezonansı dört megahertz'e geldiği zaman yükseltme oluyor. Evet, rezonans kuvvetlendiricimizin ayarları da bu şekilde. <clears throat> Şimdi faz kaydırması yaklaşık olarak, şimdi giriş ve çıkış sinyali hemen hemen aynı. Evet. dört megahertz'te. Voltajımızı ayarlayalım. Evet. Bu arada e, fazla şıpan, volt, fazla voltaj vermekten şey sigorta düştü. E, sigortamızı açalım tekrar.
on volt. on volt durumda. on volt. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Rezonans verstärkeri e, belli bir rezonansa e, ayar yapıldığı zaman en iyi güçlendirme veriyor. Bunu e, normal e, olarak e, kuvvetlendirici olarak kullansaydık e, belki bu kadar güçlendirmezdi. E, bu o, yaklaşık dört megahertz, e, iki yüz on, dört virgül iki yüz on e, megahertz. Arkadaşlar, rezonans kuvvetlendiricimizin incelemesi bu şekilde. Şemamız budur. Ee, biraz kötü çizildi. Ee, ama benim için fark etmez. Ee, arkadaşlar siz herhangi bir şekilde kullandığınız zaman dediğim gibi e, e, bazes e, ve kolektör e, ş-, e, panonu voltajını ayarlamak için yüz kilo ohm. Fakat bu yüz kilo ohm, e, şeylere e, burada gözükmüyor ama ben, e, şeyde, ben deneme modelimde birer kilo ohm her ikisine de artı direnç koydum. Bunun da sebebi, e, şeyler çok sıfıra indiği zaman transistörün yanmaması için. E, eğer devreyle interesi, ilgilenen arkadaş olursa, e, düzgün çizilmiş ve bütün, e, ilaveler yapılmış olduğu şemamı paylaşırım. E, iyi günler arkadaşlar, herkese selam.
Turn it up, it's your favorite song. Dance, dance, dance to the distortion. Turn it up, keep it.
Yani kendilerinin bazen kendi içlerinde, bazen birbirleriyle, bazen merkezi hükümetle, bazen işte bilinmezlikle e, yürüttükleri mücadelenin de getirdiği yaygın bir endişe, kaygı iklimi söz konusu. Dolayısıyla milli mücadele yönetimi zaman içerisinde parçalarını göreceğiz. Milleti oluşan devletin etrafında toplayacak, adım adım ilerlenen bir siyasi.